Tamam.
Sen denedin değil mi bir kere?
Denedim değil, çok tutmuyor.
Elinden.
Taşların arasına girince arkasından elini sokabilirsen ileride kaçacak yeri yoksa
Hepsini. <laughs>
sen tutamazsın. Eline dokununca geri çekersin, kaçar.
Yok canım, hala uğraştım ya. Bu ölünce bırakıp gidecek miyim? Mecbur olacak. Şunun üstünden bir şey ödersene.
Bu bölme arada o kadar çok bit olmuş ki ilaçladıktan sonraki sonuç. Varoğanın telefine uğramış durumda. Arının sevincini de görüyorsunuz zaten.
Arılarımızı ilaçlayalım diye. Arılarımızı ilaçlayalım diye.
Arılarımızı ilaçlayalım, de değerini bilelim bu mübareğin.
Daha yarım saat buradasın.
Gördüğünüz gibi varroa çok pis, sırnaşık.
Evet.
İlaçladıktan sonra sonuç. Bütün bitler dökülmüş vaziyette.
Fındık kırıyor, fındık kapıyor.
Durgundu bu arı, ilaçladıktan sonra böyle güzel çalışmaya başladı.
Gitmiyorum da ben de.
Ortada. Görmüyorum.
Çok maalesef.
Ya şimdi olmuyor mu? Sesini korkturma.
O canım sıkıldı.
Sıkılma.
<laughs> Yaptım.